Acun Ilıcalı'nın Survivor'da en sinirli olduğu anlar. üç. Survivor iki bin on sekiz. Acun'dan Tur abiye sert uyarı.
Sen kendi kurallarını burada uygulamaya başladın. Ona küfür edeyim, ona bilmem ne yapayım, buraya gideyim, bunlar oraya geçemesin. Burası senin çiftliğin değil Tur abi. Biz kimseye burada, kimseye gider yaptırmayız. Herkes bilsin bunu.
iki.
Hepiniz oradasınız.
Survivor iki bin yirmi. Ünlüler takımının haksız savunmasına Acun çıldırdı.
Hepiniz ayıp ediyorsunuz. Ben videoyu göstereceğim. Nasıl anlatmışız göstereceğim. Neredesiniz göstereceğim şimdi. Her şeyi ispat edeceğim. Adam açıklamış. Hepsi, hepiniz oradasınız. Hepiniz oradasınız. Hepiniz duyuyorsunuz. Kendiniz duymadınız, dinlemediniz diye bizi suçluyorsunuz. Adaletten şaşıyorsunuz.
bir. Acun Hakan'ın fiziksel temasına inanılmaz sinirlendi.
Ne bu abi? Niye abi, ne yapayım? Elle niye vuruyorsun adamı? Alın bunu. Alın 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 çabuk çabuk dışarı. Dışarı dışarı hemen.